Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar yepyeni bir videoyla ama daha öncesinde yapılmış bir video, gizli bir videoyla karşınızdayım. Velet sesinin tam böyle dadının olduğu zamanlardan kalan bir dosyam vardı benim. Hani stok falan yapıyordum arkadaşlar. O videoları ben unuttuydum. Ve bilgisayarda işte kurcalarken falan buldum bu videoları. Toplamda bu videodan dört beş tane var. Hepsi de birbirinden değerli video. Umarım videoyu beğenirsiniz. Velet sesi videolarının devamını istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz P U B G'ye tekrardan dönüş yaptım. T G ordusu gücünü göstersin. Ben bile on defa izledim videoyu. Gerçekten bayılacaksınız var ya, direkt eskilere gideceksiniz. üç dört tane daha var, onları da atacağım. Beğenirseniz ama beğendiğinizi bir gösterin hemen yorumlara. Like'a abone olun arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.
Mesut A V M çıkarsa benim, tamam mı?
Hayır.
Bokumu ye.
Bir tane E S atabilir miyiz seninle?
Tamam at. Ya Hüseyin ne yapıyorsun? Hüseyin'e gel bir şeyler yapalım. Aa bence bunu götürelim, önlerine koyalım. Belki adamlar affeder bizi, çıkmaz. Ben vurup geleceğim bak.
Bayılırsam vuracağım.
Lan ben bayılır mıyım manyak?
Aa bak şurada.
Three hours later.
Mesut ölüyor.
Tamam gel gel.
Seni öpeyim gel ya. Mesut senin ağzına sıçayım gerizekalı mal. Ya aşkım aramasana, işim gücüm var diyorum ya. Ya Miami'deyim. Allah Allah, Miami'deyim. Kızım bir tane şurada doldur şunu. Tamam. Tamam hadi ben seni arayacağım. Hadi görüşürüz. Sesim geliyor mu? Ya buraya niye götürüyorsunuz? Ölürüz biz burada ya. Ben gelmiyorum lan. Ya da geliyorum geliyorum. Çok kalabalık oldu. Ya ne kadar çok proyum gördünüz mü? Adamı tabancayla vurdum. Lan ölsene. İki numara kitim var mı? Lan bu iki numara.
Ya bir numara başımı ağrıttın ya.
Tamam ben sizi kaldırırım.
Aman satayım ya.
Please recall me.
Lan nasıl vurdum gördün mü? Ben sizi kaldıracağım, merak etmeyin. Ben sizi kaldırmaya gidiyorum.
Awesome.
Aa sizi kaldırmışlar. İki numara gel, fişek attılar, fişeğe gidelim gel. Gel burada adam var gel. Aa bir tanesini düşürdüm. Aa bir tanesini düşürdüm. Bir tanesini daha düşürdüm. Bak orada üç tane adam var.
Form up on me.
Bir tane daha düşürdüm. Adamlar oraya sıkıştı.
İkisini... İki numara yardım et. Ben vuruldum ya.
Bekle, sen oraya sis atıyorum.
Abi beni kaldırın ya.
Ben seni oraya sis attım. Yavaş yavaş bana doğru gel.
Geliyorum.
Biraz daha sis atın, biraz daha sis atın.
Ben smoke attım yere. İki numaralı abi, nasıl oynadım?
Aa iyi.
Sizde kit var mı?
Var var.
Tamam tamam. Sizde kit var mı?
Var var var. Bekle vereceğim sana. Dur bekle. Enerji de bırakıyorum, al enerji de al.
Sağ ol abi.
Şuraya gitsek de şuraya ben bir şey alsam ya. M yirmi dört alsam.
Ne alacaksın? Hadi gidelim.
Enemies ahead.
Aa, araba geliyor buradan bak.
Ben bir, oraya bir alışveriş yapsam.
İki tane araba var Georgopol tarafında. Bak burada. Buraya geliyor.
Araba nerede?
Ha bak aşağıda buraya geliyor. Elleme. Sıkmayın gelsin. Sıkmayın demiştim ama onun arkadaşı da var. O da sol taraftan geliyor ha.
Taşın arkasında.
Ben bir tane vurdum ona.
Tamamdır. Baydım.
Vurdun mu?
Vurdum vurdum. A- anasını bile ağlattım.
Hadi aşağı gidelim, aşağı gidelim. Ben de silah alayım. İki numara alışveriş yeri neresi?
Anlamıyorum ne diyorsun. Ney?
Alışveriş merkezi nerede?
Ayıkmıyorum. Ne dediğini ayıkmıyorum ki.
Var mı?
Beyler çok ayık olun. Tamam mı?
Ben ayık oldum.
Bak drop düştü şuraya. Büyük ihtimal o drop'a adamlar gidecek. Drop'u almayın ha.
Nerede drop?
Bekleyin adamlar alsın, bize onları bombalayalım.
Tamam.
He?
Tamam tamam.
Şimdi adamlar gidecek alacak ya.
Enemies ahead.
Ha.
Orayı bombalayacağız.
Allah Allah.
He. Bomba var mı? Var. Tamam.
Bende var bomba.
Herkes herkes bir yere pussun böyle kimsenin gözükmeyeceği bir şekilde.
Tamam ben pustum.
Adam geldi mi bombala. Araba geliyor. İleriden bir araba geçti. Di- dikkat edin beyler.
Nereden geçti?
Bir yerden geçti ben gördüm ama dikkatli olun, durun.
Sizce ben drop'u alırken ölür müyüm?
Al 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 git al al. al.
Ölmem değil mi? Sen. Aa, adamda yeni silahtan var. Arkanızdan sıktı.
Hangi arkamızda?
Bakayım. Ha buradan sıktı. Bu taraftan geldi sesi. O adam buradan bir yerden çıkacak, bekle.
Beyler sismis var mı sismis? Bak sis çok işe yarıyor ha sis.
Bende sis kalmadı. Of, heyecanlandım ya. Adam nerede?
Karşıda. Saklanın saklanın.
Bu arkada biri var ama nerede? Bak adam burada. Ana, yeni silahlı burada.
Bir kişiyi baydım. Arkadaşlar dört numara kaldır. Ben burada adamları şey yapıyorum.
Ben kaldı.
Üf biri beni baydı. Bir kişi silah sıksın da maksat adamlar gelmesin buraya.
Ben seni de kaldırıyorum.
Çık çık bir numara oradan çık çık. Molotof attım.
Ben bir tanesini düşürdüm. Öteki de smoke'ta.
Öldürdüm.
Kaldırın kaldırın kaldırın. Bir kişi kaldı, kaldırın.
Bu son adam nerede?
O da saklanıyor ama nerede? Harbi saklanıyor bak. Bu iyi pusuculardan.
Bombanız var mı?
Dikkatli olun.
Aa, yine aldık. Yine aldık.
Hadi bir el daha oynayalım arkadaşlar.
Buz diyar var ya.
He. Diğer diğer nereye atlıyorsun nereye?
O sizin götünüze girsin. Şaka yaptım ya. Kaydı açmayı unutmuşum anasını avradını sabahtan beri. Çocukla kavga ediyorum A S M R yeni silah için ya. Aa, fuck you.
Senin sesin çok bebek sesi gibi geliyor.
Mesut A V M çıkarsa benim, tamam mı?
Hayır.
Bokumu ye. Tamam, ben de sana bu silahı vereceğim. Daha yeni kavga dö kavga dövüşü aldık ya, ben de sana bunu verdim.
<laughs> Ama öyle.
Mesut bak, elimi kana bulama. Mesut bak, arkadaşlığımız bozulmasın.
Bomba atma, bomba atma, bomba atma. Tamam, saldım, saldım, atma. Allah'ım. Saldım, atma lan.
Tamam.
Tamam, kit ver o zaman, kit ver, kit ver.
Vereceğim, bekle. Ya Hüseyin, bok mu var sen açıyorsun? Belki ben açtığımda abime gelecekti lan.
Canım yok canım, sen azalttın canımı, ver.
Ay sana can verdim ha.
Dört numara kitlerim. Adam be adam ya, adam geldi ya.
Awesome.
Ben şimdi sizi bombalasam ayıp olmaz mı?
Ee, ayıp olur bence, yapma, ağzına bokumu koyarım valla, bomba manyağı yaparım seni, zaten dört tane bombam daha var. Adamın canını sıkma, ben bir işeyip geliyorum.
Gel deneyelim Rüstem Bey.
Ya ya kaydı açmayı unutmuşum, sabahtan beri şu silahın kavgasını yapıyoruz, aldım silah sonunda, neyse like at.
Patlatayım mı?
Ay oğlum, işerken insana böyle şeyler... Lan seni bombayla patlatırım ha.
Yapmadım ki oğlum.
Niye ben işerken yanıma geliyorsun?
Biz sana A M R de verdik.
A M R'yi verdin ama sabahtan beri...
A F K kaldın da biz seni koruyalım diye geldik.
Ha ha, bandik atacaktın değil mi?
Yok canım.
A M R'yi verdin ama sabahtan beri A M R'nin kavgasını yapa yapa verdin. Sanki gönül rızanla verdin.
Tamam tamam. Boş konuşma da gidelim.
Efendim?
Bir şey yok, bir şey yok.
Sen bu ne anlamadım da. Bak.
Yok canım, hiçbir şey demedim.
Tamam hadi gelin gidelim ya.
Gel bombayla gidelim hadi. Ben seni odaya çağıracağım. Bak bomba atmak yok ama ha. Oda kartın var mı?
Bak bom efendim?
Oda kartın var mı?
Var.
Bir tane E S atabilir miyiz seninle?
Tamam at. Ya Hüseyin ne yapıyorsun? Amını bu Hüseyin'i patlatalım gel.
Harbi lan gel, ben de patlat patlat patlat, ben, ben çıkıyorum aradan.
Boku yedin Hüseyin, kaç.
<laughs> Dur şimdi gidelim.
Şimdi Hüseyin'e gel bir şeyler yapalım. Getir getir.
Hüseyin'i hastaneye götürüyoruz.
Ya. Aynen şimdi ben ona... Aa adam sıkıyor.
Aa, bizimkinin önlerine koymamız yok mu?
Aa bence bunu götürelim önlerine koyalım. Belki adamlar affeder bizi, sıkmaz.
Yok canım, bize zaten bir şey yapamazlar.
Nereden sıkıyor?
Önümüzdeler.
Onu ben öldüreyim mi ya?
Marked a location.
Şurada herhalde. Tutuyor mu bizim adamı?
Kaldır kaldır Hüseyin'i kaldır ya. Benim bu oyun otuz tane adam vurma lazım, tamam mı? Aa oyunda lan üç kişi kalmış.
Lan nerede bu ya?
Nerede lan bu?
Sakin ol, ben vurup geliyorum.
Ben vurup geleceğim bak.
Tamam ellemiyorum hadi. Bayılırsam vuracağım. Vuracağım lan.
Lan ben bayılır mıyım manyak?
Aa bak şurada.
Az daha zorluyordun.
Yani şimdi ya Mesut'cum gerçekten sen buna inanıyor musun yani? Yani sen beni bot mu sandın?
Ne V S'si atacağız biz seninle? M yirmi dört V S'si atalım mı?
Aa, drop düşüyor lan.
A V M'ye gidiyorum.
Mesut gitme.
Ay sizin gibi takım arkadaşının ben ta.
Ama Mesut bizi satıp gidiyorsun.
Gel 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 gel.
Aa, fişek attılar Mesut, bence tek gitme vallahi oyarlar seni ha.
Gel seni de alayım da A V M çıkarsa al. Tamam gel seni alacağım da gel sen A V M'yi al.
Hüseyin gel sen de gel Hüseyin.
Gel.
Ya Hüseyin mal filan mikrofonu yok ama yine de sevdim bu çocuğu ya. Gel gel. Lan Hüseyin.
Senin bomba atarım ha.
Aa aldı bak, dur dur bekle bekle bekle. Aa ensesine vurdum lan.
Allahu Ekber.
Allah'ım çok iyi vuruş yaptım ya.
Tamam ben de ne güzel kafalar.
Lan Hüseyin.
Bak.
Baba bak salak.
Aa.
Aa yerde yatıyor, yerde yatıyor.
Oğlum adam yok.
Lan bot yerde yatıyor, görmüyor musun? Lan smoke at, smoke at, smoke at. Ya Mesut ya. Aferin lan Mesut.
Vurdum vurdum gel.
Bazen bir boka yarıyorsun ha, bana kaldı bakayım.
Ama bak öyle denir mi şimdi?
Tamam şaka yaptık Mesut sen de ya.
Kurtarmam.
Tamam tamam özür dilerim, özür dilerim. Büllüğünü öpeyim gel ya. Mesut ölüyor.
Tamam gel gel. Gel smoke atacağım, gel smoke.
Lan atma atma. Canım arkadaşım Mesut ya. Mesut senin ağzına sıçayım gerizekalı mal.
Vallahi patlatırım o drop'u alırsan.
Senin yüzünden.
Bizim drop. Sistemcim gel patlat bu adamı.
Senin yüzünden ölüyordum Mesut'cum ya. Oo, bak burada neler varmış neler. Mal gibi yanından geçmişsiniz almamışsınız.
Sen bir de bu tarafı gör canım.
Canım derken.
Yanlış anlama.
Vallahi Mesut az kaldı ağzına bokumu koymak üzereyim, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Öyle mi beyefendi? Sen on dört yaşındaysan ben de. A M R'yi verir misin bana?
Vermem.
Niye benim A M R'mdi?
Siktir lan şey e, yani olmaz Mesut.
Ben küstüm.
Tamam tamam gel şaka yaptım gel. Mesut seninle arkadaş olmayı düşünüyorum şu anda da.
Efendim?
Arkadaş olalım mı?
E onalı.
Hüseyin sen bakma lan. Mal.
Git lan buradan. <laughs>
Cidden çirkin sevimsiz. Aa küstü mü ya? Gel gel Hüseyin gel şaka yaptık gel. Mal gelsene.
Ben şaka yapmadım, git. Bırak gitsin bırak. Biz istemeyeni biz de istemeyiz. Ne yapıyorsun oğlum? Tamam tamam bırak.
Gel lan. Vallahi bombalarım seni.
Vücut blok. Oğlum.
Aa dur. Tamam tamam sen kaldır Mesut, sen kaldır Mesut. Tamam özür dilerim özür, öz, özür dilerim. Mesut dakikada bir drop düşüyor ha.
What? Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim?
Ben de A V M var artık.
Yalan söyleme lan, sekiz x dürbünümle bakıyorum, yok öyle bir şey.
Marked an airdrop.
Bak şuraya görürsün. Kör.
Yok ki onda. Lan bu son adam nerede? A M R'mle vurayım onu ya.
Sana A M R vuruş attırayım mı?
Attı lan, nerede o adam?
E, göreyim ki attırayım değil mi yani zeki insan?
Mesut'cum ayıp oluyor mu?
Aa, bizim dört numaranın orada yüksek ihtimalle. Evet.
Ya!
Bak biz bunu patlatıp bırakacaktık.
Ben sana dedim canım ama. Ben sana dedim bu salağı vuralım öldürelim diye, bir boka yaramıyor zaten.
Gel atalım.
Atmıyorum lan ben sana ben. Arkadaşlar bakın e, videolarda böyle bazen bakıyorum da like falan ne bileyim kanala falan kimse abone olmuyor. Bakın ben sinirlendim miydi neler olduğunu biliyorsunuz bak. Bak bu videonun yirmi dört saatte bak on bin like görmezsem çıldırırım. Ben sana söyleyeyim.